Afete hazırlık ve çocukların bakımını destekleyecek dikkat çeken değişiklikler artık yürürlükte. Olası bir afet durumunda tüm ihtiyaçların sağlanabilmesi için 5000 metrekareden büyük parklar, yeraltı elektrik ve haberleşme altyapısı kurularak toplanma alanına hazır hale getirilecek. 150'den fazla konut bulunan projelerde gündüz bakım evleri, 250'den fazla olanlarda da aile sağlığı merkezleri kurulması zorunlu. Karar resmi gazetede yayımlandı.
Büyük parklar olası afet durumuna karşı her ihtiyacı karşılayacak bir toplanma alanı olarak hazırlanacak. Devasa konut projelerinde gündüz bakım evi zorunlu olacak. Altyapılar buna göre oluşturulacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Planlı Alanlar İmar Yönetmeliği'nde dikkat çeken değişikliğe imza attı. Karar resmi gazetede yayımlandı. Bundan böyle 5000 metrekare ve üzerindeki parklar afet toplanma alanı olarak kullanılacak. Bu alanların zeminlerinin altına kanalizasyon, mekanik ve elektrik tesisatıyla haberleşme altyapısı kurulabilecek. İtfaiyeler gerekli görülen noktalara yangın musluğu yerleştirecek. Nakil ve sevkiyatların hızlı ve kolay yapılabilmesi için helikopter pisti inşa edilecek. Nüfus yoğunluğu yüksek bölgelerde yer alan parklara da kamuya ait sağlık tesisleri yapılabilecek. İnşaat alanı 15.000 metrekareyi aşan, 150'den fazla bağımsız bölümü bulunan projelerde ise gündüz bakım evi yapılması zorunlu olacak. Bakım evleri 66 aylığa kadar olan çocukların eğitim, gelişim ve beslenme ihtiyaçlarını da karşılayacak şekilde hazırlanacak. Yapı müstakil olacak. 25.000 metrekareden büyük, 250'den fazla bağımsız alana sahip parseller konutun yanı sıra ticari alanda içeriyorsa aile sağlığı merkezi için yer ayrılması şart koşuldu. Tüm bu değişiklikler özel inşaatlar için geçerli. Kamuya ait alanlarda TOKİ gibi kamu kurumları tarafından yapılan projeler uygulamadan muaf.